Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kısa süre önce İsrail medyasının paylaştığı haberdeki bir detaya dikkatim, gözüm takıldı. Haberde bize müdahale edeceklerini, tutuklayıp deport edeceklerini ama Mavi Marmara'daki gibi bir direniş sergilenirse ateş edeceklerini belirtmişler. Bu noktada ben buradan genel eylemlerinden yola çıkarak şöyle bir kanıya varıyorum. İçimizden birisini günah keçisi seçecekler ve ben Türk olmam hasebiyle bu günah keçisi seçilme potansiyeline sahibim. Bu noktada İsrail'e şunu teklif ediyorum. Eğer gerçekten cesareti varsa kameralarla gelsinler. Bütün gemideki baskın sürecini, bize baskın yapacaklarsa bütün süreci çeksinler ve bütün dünyayla paylaşsınlar. Bunu talep ediyorum. İkincisi de eğer benim canıma bir zarar gelirse, eğer beni katlederlerse ve bunu <clears throat> görsel bir belgeyle ispatlayamazlarsa herkes şunu bilsin ki ben hiçbir eylemde bulunmadım. Kafama silah dayayıp ateş de edebilirler. Elimi bile kaldırmam. Efendime söyleyeyim, ağzımı açıp tek kelime etmem. Kafamı kaldırıp yüzlerine bakmam. Biz burada barışçıl bir şekilde ilerliyoruz ve benim buradaki arkadaşlarımın canını korumak için onlara sonsuz saygım var ve 1,5 senedir onlarla beraber non-violence trainingleri yapıyoruz. Şiddetsiz bir şekilde direniş diyerek. Bunun anlamı bize bu gemiye baskın yapmaya geliyorlarsa can yeleklerimizi giyeceğiz, oturacağız. Efendimize söyleyeyim, ellerimiz boş bir şekilde tamamen bekleyeceğiz. Tahrik edici hiçbir eylemde bulunmayacağız, hiçbir tepki vermeyeceğiz. Buna rağmen eğer birimizin canına kastederlerse, birimize bir zarar verirlerse bilin ki iftira atıyorlardır. Dürüstlerse de zaten bu sürecin tamamını belgelesinler, kayıt altına alsınlar, gelsinler, incelesinler gemiyi. Attıkları iftiralar gibi bir ortaya bir şey çıkarabilecekler mi? Bir şey bulabilecekler mi? Biz tamamen açığız. Zaten bunu kabul etmeyeceklerini biliyorum ama belki bir umut. Fakat bütün dünyanın buradan şunu bilmesini istiyorum ki hiçbir direniş göstermeyeceğim.